Oh, in the dead of the night, let the darkness take control.
Ses deneme 1 2. Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi yepyeni bir farm videosuyla beraberiz. Farm videosunu bu slotta kasan izleyicimiz Nick'i Volkswagen Audi olan arkadaşımız bana PM attı. Dostum dedi gel dedi farm slotlarını çekiyormuşsun. Gel dedi burayı da çek. Ben dedi sana istediğin kadar müsaade ederim. Buradan kendisine çok teşekkür ediyorum böyle bir şey verdiği için. Dostlar başladık. Şimdi iki çarın üzerine de 1500 tane pot aldım. İki çarın da coin'ini sıfırladım. İki çarın da üzerine coin'ini sıfırladım. İki çara da 1500 tane pot koydum. Warrior'un eline de şöyle şey aldım. Brutal Emperor var ya, %8 gold bonus var artı 7'sinde. Bir yandan da onu taktım. Bakalım bu slot bize ne bırakacak? Burada 4 saat duracağım dostlar. Bu detaylarını anlatmadan şunu da hatırlatayım. Katılı özel mouse çekilişimiz devam ediyor. Bu video özel de bir kişiye de 500 Rise Cash daha vereceğiz dostlar. 500 Rise Cash için yorum yapmayı, mouse çekilişine katılmak isterseniz katıldan istediğiniz bir paketten bize destek olup çekilişlere katılabilirsiniz diyorum. Bu slotu 4 saat duracağız. Bakalım bu slot 4 saatte bize ne bırakacak? Gerçekten çoklu PC farm atan arkadaşlar bu slotlardan muazzam gelirler elde ediyor mu? Çünkü Black Mummy bu slotlar arasında en iyi çöp slotlarından bir tanesi. Yani bundan daha iyi olabilecek bir Venom Golem belki işte daha iyi olabilir diyebiliriz. Stinger, Lizardman'dan falan burası daha iyi durumda çöp konusunda. Coin olarak 3.2 bir coin geliyor. Şimdi 4 saatin sonunda bakalım hesap kitap yaparken görüşmek üzere. Size iyi seyirler, bana iyi farmlar, kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın diyoruz. Görüyorsunuz ki imkanları zorluyoruz. Sağ olsun izleyicilerimiz de bu seri için destek oluyor. Tüm slotları çekmeye çalışacağız elimizden geldiğince. Bir like'ınızı, bir beğeninizi, bir yorumunuzu alırım. Çekilişlere katılmayı unutmayın.
I lost control of this paradise with honesty, but I in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control.
Evet dostlar, ne kadar oldu? 1,5 saat olmuş slottayız. Bu 1,5 saatlik slotta şimdi iki çarın da üzerine boşaltacağım. Bu çarda 1.781 olmuş. Diğer çarda da 1.800. 100k fark ettirmiş bu arada silah. İkisini de coin'ini sıfırlamıştım. 1,5 saatte bir 100k silahtan kaynaklı fark oluşmuş. Bence güzel bir fark. Yani Silah aslında uzun süre farmlayanlar kullansa ciddi bir fark yaratır diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi silah pazarda 40-50 emlik bir şey. Yani yandan oturttukları karakterlere böyle gold bonus vereni koysalar otomatikmen artıya geçecekler yani ekstradan. Güzel olmuş bu arada. Güzel yani bu fark. Bunda 4.6 M olmuş. Diğer Valor'daki çöpleri de satayım. Valor'a daha az çöp geldi ama. Valor'da da 4.1 M oldu. Dediğim gibi az çöp gelmiş. Hiç Epic Scroll gelmedi iki karaktere de. Bakalım. 1,5 saat oldu. Daha saat 8-8.30'a kadar buradayız. Bu sürenin sonunda hep beraber göreceğiz. 1,5 saatte pot hiç harcamamış iki çarda bu arada. İki çarda pot kasmış. Mana potu masrafı yok. HP potu masrafı yok. Bir tek repair ve raw masrafı var. Yani 1,5 saatte 1M 1M 2M desen repair hammer'lar falan 2,5M maliyet bu şeyim var desen. Yani ilk bir saatte 5-6M net kar gibi kalıyor şu anki şeyde. Ama diyorum hiç Epic Scroll vesaire bir şey atmamış. Yani ona rağmen güzel para. Tabi burada daha fazla karakter koysak nasıl olur? Coin ne kadar fark eder? Ben bunu diğer arkadaşlara soracağım. Hani çok karakter koyduğunda ne kadar fark ediyor? Koymaya değer mi? Yani şöyle koymaya değer olabilir. Hani uzun süre üzerine bakmazsın en azından. Çünkü daha az bir şekilde üstüne bakıp boşaltman gerekecek. Ne kadar geç üstünde olarsa burada, ne kadar az bakarsan bence o kadar kârdasın yani. Buranın tek uğraşı bu gibi duruyor. Ama buraya okçuyla falan dönüyorlar. Okçuyla döndükleri zaman bir mana masrafı olur. Mana masrafı olmasa da ekstra bir karakter masrafı olur. Yani ben iki karakter full dönüyorken onlar 3 karakter belki 4 karakter dönmeleri gerekebilir. Hani tam detaylarını ona gene soracağım. Oradan aldığım bilgileri de en son hesap kitap yaparken oraya eklerim onu da. Şimdi tekrardan başlattık. Tekrardan saat saat bir daha kayıt almam muhtemelen. En sonunda hesap yaptığımızda netleştiririz. Görüşürüz dostlar. Evet dostlar, 4 saatin sonuna geldik. Bu 4 saatin sonunda ne kastık diye baktığımızda 22-23 M bir nakit kastık dostlar. 23 M'in yanında 100 tane mana, 100 tane de HP pot artıya geçirdi slot. Yani herhangi bir HP mana pot masrafı olmadı. 4 saatin sonunda. Gider olarak ne derseniz işte raw artı repair masrafını katarsanız buraya saatte 1M 4 4 8M bir masrafım var. 23M kastığında 4 saatin sonunda 2 çara kalan para 15M arkadaşlar. Bu da yani bilmiyorum. Yani 15M 4 saatte bırakıyor. Burayı arkadaşa sordum. Bu arada Hadar 3'teki, Mantis'teki, Lunaskar tarafında Hadar 3'teki nickleri Audi Volkswagen olarak koymuş arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Slotu benim çekmeme müsaade ettiği için. Kendisi orada farmlıyor. Kendisine sordum.
Sen 8 çarla buradan ne kadar coin alıyorsun diye. Karakterlerin tamamında Enhanced artı 7 set varmış. Aynı zamanda Aurora Belt artı 1 hepsinde, yani ekstra %15 gold bonusu var. 8 çar koyduğumda da ben ortalama 7K coin alıyorken o da ortalama 11-11.5 o bantlarda coin alıyor. Yani %51 coin farkı var. %51 fark 24 saatte fark yaratır bu arada arkadaşlar. Yani bunu hissedersiniz. O yüzden bir şey diyemiyorum. Yani yapılır yapılmaz. Bence şimdi 8 çar bağladığın senaryoya bahsediyorum burada. 4 saatte 22 M kastın. Çarpı 5 81 GB falan, hadi coin fazlasıyla 110-120 M para kasıyorsun. Aya vurduğunda 30 GB kastın senaryoyu varsayıyorum. 30-35 GB para kassan 30 GB desen 12-14 bin lira yapıyor. 8 karakterin farm presi 4000 lira. 14 bin liranın 4000 lirası gitti. 8 PC'ye minimum 2000 küsür lira elektrik getir. Yani 5-6 bin lira 8 PC'li adam ayda buradan kar etmiş olur. He, kötü para mı? Türkiye şartlarında kötü para değil. Yan gelir. İşini gücün vardır. Bu koyacaksın. Çünkü 8 karakter koyduğunda üstlerinin dolması uzun süre alıyor. Yani ben 4 saatte sadece bir kere keyiften geldim, üzerimi boşalttım. Yani maksimum bir kere 4 saatte bir kere iki karakterin bekleri artı inventory'si yani inventory'leri dolmadı bile bu arada. Yani bir kere fulllemiştir üzerini, totalle öyle düşünebilirsiniz. Yani 8 çar koyduğunuzda burası uzun bir süre bakmadığınız senaryoda bile sizin rahat farm atmanızı sağlar. Buranın geliri böyleydi. Takdir sizin. Yapmak istiyorsanız çoklu PC farm tercih etmek istiyorsanız işte bilgisayarlara bugün minimum 5'er bin liradan bir para verseniz 40 bin lira artı kablolaması artı 50-60 bin lira bir sermaye ile girip 10 ayda kendini amorti etmesini bekleyebilirsiniz. Ben kabataslak bir hesap yaptım. Daha ince hesabı illaki vardır. Daha fazla da bırakabiliyor olabilir. Daha az da bırakıyor olabilir. Ama kabataslak hesabı bu şekildeydi. Kanala abone olmayı, video like atmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyorum. Katıl özel yaptığımız çekiliş devam ediyor. Bu videoda bir tane 500 lira cash veriyorduk. Yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.